Evet, RKS'nin yeni M502N modeli geldi. Şimdi kutu açılımını yapacağız. Güzel makine gibi gelmiş. Aynı. Honda Yamaha sistemiyle gelmiş. Kafes içinde gelmiş. Ustam bunlar yurt dışı üretim mi?
Evet.
Yurt dışı üretim olarak gelmiş. Montajı çok Türkiye'de. Şimdi kafesten sökeceğiz. Toplamasını yapacak ustam. Ondan sonra bakacağız makineye neymiş ne değilmiş. Evet, sökmeye devam ediyoruz.
2 Boğazköy, Ankara.
Şöyle yakışıklı bir kafa granajı yapmışlar, mercek farlı. Ustam çalışıyor. Yüksek ihtimalle bu ilk videosu olacak. Bu da bizim portakal suyumuz. Yüksek ihtimalle bu ilk videosu olacak. Kusurları affola. Telefonla çekiyorum biliyorsunuz. Öyle çok profesyonel makinem yok. Ekipmanım yok. Bir çalıştıralım, sesini duyduralım, bir tur atalım. Ufak da olsa bir görüşlerimizi anlatalım sizin için. Evet, kurulumunu bitirdik. Tekrardan selamünaleyküm herkese. Şöyle bir katalogdan bilgilerini göstermiş olayım size. 486 cc, 4 zamanlı 2 silindir, 6 vites, 47 IP, 45 Nm tork var. Benzinli zaten, sıvı soğutmalı. Ön arka disk, ön arka ABS var makinede. Geri kalan bilgileri zaten kendiniz görüyorsunuz. Ben az önce kullandım makineyi. Çok ağır bir motor değil. Çok aşırı atik de değil ama öyle pısırık da değil. Ha, gerçi daha motor yeni. 5-6 kilometre sürdük sadece. 6 kilometrelik bir motordan çok yüksek bir performans alamayız. Ama makine çok yakışıklı. Gidişi falan güzel. Frenleri iyi. Dengeli bir motor. Öyle hırpalamıyor, atmıyor. Yani Çinli rakiplerine göre çok güzel ve sağlam duruyor. Zaten RKS'nin fabrikasında üretilen bir makine değil. Yurt dışı üretim. Şöyle ufak detaylarını çekmiş olayım size. Çin'de üretiliyor bu motorlar. Çin yapımı. Ama günümüzde tabii Çin'in kalitesi de gelişmiş pozisyonda, artık eskisi gibi değil. Motor bloğunun üstüne M, B, P yazıyor. Bu tarafta 500 cc yazıyor. Diğer tarafta birazdan göstereceğim. Pistonun üstüne 486 cc yazıyor. Bir aşağı 2, 3, 4, 5 yukarıya 6 vites var. 6. vites de yukarıya atıyor. Şöyle güzel bir çekimini yapalım. Mercek var. Şöyle farı da detaydan yakından bir çekmiş olayım. İlla ki daha profesyonel videosunu çekerler. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Profesyonel bir makinem yok.
Kendi çapımda size yardımcı olmak için videolar çekip atıyorum. Abone olursanız destek olmuş olursunuz. RKS Kuba'nın yeni gelen ürünlerini çekmemi istiyorsanız da atarım tekrar. Şöyle bir fren merkezini göstereyim. Markasını falan almak isteyen illaki araştırır. Detaylı bir şekilde görmüş olun. Çift disk zaten ön. Şöyle göstermiş olayım. Ters maşa amortisörler var. Şurada göstereyim. Piston üstünde 486 santim yazıyor. Blok böyle çift silindir. Dediğim gibi kullandım. Çok pısırık bir motor değil. Zevkli bir motor. Şöyle bir anahtar var. Şu şekilde bir anahtarı geliyor. Bir takalım. Göstergeyi göstermiş olalım. Bir çalıştırayım, sesini duyun. Gözüküyor mu? Şöyle bir karşılama geliyor. Kontak geldi. Böyle bir sesini duymuş olun. Boştaki kuru egzoz sesi. Şöyle bir gaz vereyim sizin için. Kusura bakmayın. Çok ses var. Far panelini de açmış olalım şöyle bir gösterelim. Şöyle bir kontrol paneli koymuş. Parklar, farlar. Uzun kısa, dörtlü selektör. Far gündüz çok gözükmüyor, çok belli etmiyor kendini. Canlı da daha sağlıklı görmüş olursunuz. Zaten motosiklet fuarına gelmiş olur. Fuardan önce ilk videoyu biz atmış olalım. Böyle kısa bir video attım. Destek olursanız, abone olursanız, takipçi sayımız artarsa illaki biz de kendimize bir kamera almış oluruz. GoPro vesaire alırız. Ben Kadir, Kadir Kılıçkara. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa kendimize bir tanıtım yaptık. Sürüş videosu da çekmek isterdim sizin için ama dediğim gibi kamera yok, imkan yok. O yüzden şimdilik bu şekilde devam.